Bu eleştiriler futbolda maalesef var ama olmaması gereken bir şey. Çünkü sonuçta hocanın bize katkısı ve emeği çok. Turnuva iyi geçti bizim için. Dediğim gibi ilk maçtan sonra da bugün reaksiyonu gösterdik takım olarak. Hala o aile havası var. Sizin de gördüğünüz gibi herkes birbirine sahip çıkıyor, birbirini seviyor, sayıyor. Bu bizim için çok önemli. Bana gelince eleştiri her zaman oluyor. Artık kulağıma tıkmaya çalışıyorum yani. Havalanmış gibi olmasın ama 21 yıl sonra Ballon d'Or'a bir Türk oyuncusu yine katıldı. Bunun gururunu yaşıyorum. Sonuçta ben ülkemi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Hedefim her zaman da buydu. Bunu kaç kez söyledim. O yüzden duymamaya çalışıyorum.
Hakan, şunu soracağım. Yanılmıyorsam 92. maçında milli formayla bugün %100'ün üstüne doğru gidiyorsun. Senin için merak edilen şu var. Yurt dışında devam edecek mi yoksa Hakan bir gün Türkiye'ye dönecek mi? Tabii gönül verdiğin takımda taraftarı da seni çok bekliyor Türkiye için. Özellikle 100 maç ve Türkiye için neler söylersin? Bir dönüş ne olacak mı?
Ya şimdi şöyle, elimde olan bir şey değil. Sonuçta bir sözleşmem var. Biliyorsunuz geçen aylarda teklifler geldi. Ben ama Inter'de kalacağımı söyledim.
Adın çok geçti.
Aynı şekilde Inter de zaten beni bırakmıyor. O yüzden dediğim gibi elimde olan bir şey değil. Ben en yüksek seviyede oynamaya çalışacağım. Fiziksel anlamda tabii ki başarırsam en yüksek seviyede oynamaya çalışacağım. Milli maça gelince tabii ki 100 milli maçı başarmak istiyorum. Bu her zaman benim hedefimdeydi. Ama dediğim gibi işte vücudumda bunu isterse yaparsa sürebildiğim kadar sürdürmeye çalışacağım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. İyi akşamlar.
Başarılar.